Beni çek. Aa, o hak, hukuk, adalet bu ne diyor ya? Haklarım var benim.
Ben de ayakta uyudum.
Ben sabahtan beri uyan.
Arkadaşlar bu arada önüme gelmişken size bahsetmek istiyorum biraz. Miray çıkarmış büyük ihtimal. Şurada duruyordu. Anlatmak istedim. Miray'ın daha 2 senesi var ama olsun. Güzel bir kaynak gerçekten. Size de önermek istedim. LGS'ye nasıl çalıştın, LGS'ye nasıl çalıştın diye çok fazla soru alıyordum. KR Akademi'nin poster notlarıyla çalıştım arkadaşlar. Tüm dersleri var. Mesela bu İngilizce, Fen Bilimleri, Türkçe, İnkılap ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi. Bunların hepsi bir posterde. Ve matematik. Bu arada <laughs> şu tutuş şeklime bakar mısınız? Gerçekten arkadaşlar LGS o kadar etkili bir şekilde çalışmanızı sağlıyor ki. Biliyorsunuz ben setlere gidiyorum. Gerekirse arkadaşlarımla vakit geçirmek istiyorum ve geçiriyordum. Ve LGS çalışmamı çok güzel bir şekilde sağladı. Tüm konu eksiklerimi toparlamama yardımcı oldu. Mesela matematikten başlayayım arkadaşlar. Matematik çoğumuzun zorlandığı bir ders aslında. Ama buradaki konularla, buradaki formüllerle, bu arada 8. sınıfta biliyorsunuz ki birçok formülü işliyoruz ve bütün formüller bunların içinde var. Tüm konuları ayrı ayrı anlatıyor size. Görüyorsunuz. Ve renkli grafiklerle, çizimlerle de bizim daha etkili bir şekilde ve eğlenceli bir şekilde çalışmamızı sağlıyor. Ben bunlarla böyle kendime daha çok ilham veriyordum mesela. Görüyorsunuz. Çok eğlenceli bir kitapçık aslında. Bu arada her konunun altında da burada QR kodu var arkadaşlar. QR kodu da okuttuğunuz zaman video çözümü oluyor. Hemen onu da göstereyim isterseniz. Ben buradan okutuyorum. Hemen bu şekilde QR ile birlikte açılıyor.
Akademi 628 kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin.
Buradan yansıtır diye şöyle gösteriyorum.
KR Akademi LGS Matematik poster notlardan aralarında asal sayılarla ilgili detaylı, pratik,
<laughs> Aralarında asal sayıları anlatıyor mesela burada. Her konuyu farklı farklı anlatıyor dediğim gibi. Ve gerçekten çalışma isteğinizi arttırıyor. Ben kesinlikle öneriyorum bunu. LGS'ye bunlarla çalıştım ben. Gayet de toparlayıcı bir kaynak ve tüm konuları bilmenize, fikir sahibi olmanıza gayet de etkiliyor. Gösterdiğim gibi mesela İnkılap'ı göstereyim biraz da. Böyle bu şekilde. İçinde grafiklerle, görsellerle sizin çalışma isteğinizi arttırıyor. Türkçe'ye geldim burada. Şu an siz bu konuları tabii biliyorsunuzdur. Ama kesinlikle daha etkili bir çalışma sağlıyor.
Bir saniye. Çağla arıyor bu arada, dışarı çıkacağımı söylemiştim. Birazcık geç kaldım. Biraz dediğim bir buçuk saat falan. Ama çaktırmayın, ben <laughs> rahatım yani. Burada fen bilimlerine geldik. Bu arada fen bilimlerini 8. sınıfta çok seviyordum. Size en sevdiğiniz ders neydi? Onu yazın. Şu anda biyolojiyi çok seviyor olabilirim. Yani fenle aram iyi gibiymiş aslında benim. Kimyayı da severim şu an. Bu şekilde. Bu arada asla ve asla LGS'den korkmayın. O sizden korksun. Bu poster notlarla birlikte daha çok korksun sizden. Hepinizi çok öpüyorum. Umarım güzel çalışıyorsunuzdur. Bu kaynaklarla daha güzel çalışacağınızı düşünüyorum. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Sizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bu arada videonun devamı gelecek. Böyle konuştuğuma bakmayın. Biraz LGS'ye şey yapmak istedim size. Hazırlamak <laughs> istedim. Öptüm. Arkadaşlar hepinize merhaba, günaydın. Yani bize günaydın. Saat şu an kaç? 8'e 50 falan geçiyor. Okula geldik. Bugün size günümü vlogluyorum. Ama aşırı uykum var.
8.55 yalnız.
Çünkü Çağla <laughs> sabah sabah yerime kondu. Marmaray'daki yerime kondu.
8.55.
Beni koşturduğunu da söyle
55'miş.
Ama
ama.
Ben mi koşturdum?
8.55.
Kendi hür iradenle koştum. Ben seni beklemeyi de bilirdim. Öyle düşün.
Hayvan gibi koştum. Çok şaşırdım ya ben Suadiye'de olduğunuzu duyunca.
15 dakikalık yolu.
Aşırı bir böyle bedenime bir şeylik geldi.
O yüzden. Bu da Erdal.
Tek kuş. Erdal öldürecek bizi.
Bir önceki vlogda nefret
Erdal kustuğumuz Erdal.
Hayır, Erdal ya. Erdal'ı seviyorum.
Nefret kusmuyoruz ki.
Ay.
Erdal.
Kanka bir önceki vlogda ben kusuyordum kanka.
Nefret kusmuyoruz.
Erdal bize nefret.
Arkadaşlar okula girdik şimdi, görüşürüz.
Ay bunlar
Arkadaşlar sınıfa girdik.
Ya arkadaşlarım
Sınıfım güzel, sınıfım benim. Çok seviyorum. Sınıfımı gösterdim.
Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum.
Sınıfımı seviyorum dedim. Sen de benim sınıfımsın ya.
Merhaba. Rampapapam. Merhaba.
Sen bu şeyi ne zaman?
Ben de simit istiyorum. Her gün simit alıyorlar ve bana vermiyorlar. Hiç paylaşımcı değiller. Ve Allah...
Geçen gün simit aldım, tamam mı? Önden yürüyorum. Bunlar arkada. Masal benim simitimi yemiş. Tek lokma almadım ve bitirmiş hayvan.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Hepsini yemiş.
Yalan.
Ben aç kaldım. Bir de ben okul yemeklerini sevmiyorum.
Yok, kölelik yaptırdık sana. Yok.
Ben
Okul yemeklerini sevmiyorum, o yüzden alıyorum.
insan hani hadi yiyebilir miyim diye sormadı. İnsan bir lokma bırakmaz mı?
Yalan söylüyor.
Hala yiyor.
Damla verdi.
Ben kendi sınıfımdan verdim.
Onun simitini de ben aldım.
Artık bana da simit alınacak.
Hayır.
Tamam, ben bugün 3 tane alacaktım. Direkt simit almayı unuttum.
Kan kantine gidelim simit alalım. Ay <laughs> kantine gidelim su alalım.
Tam kantin simiti sadece.
Tamam. Ben Gülsen Hoca'nın dersinden çıkmak zorundayım.
Su alalım.
Abi ya baksana bak saçım sabah mükemmel bir dalgası var. Allah belanı versin. Hani düz saçın da şeyi yok.
Kanka benim de düzdü.
Diyorsun ya düz saç çok iyi çok iyi. İyi.
Kanka benim de düzdü.
Artık.
Anne.
Bir şey diyeceğim, gelecek bence.
Kanka koşarak gidelim.
Kanka 9'u 1 geçiyor.
Saat 9:05 azaplamam
Koşarak gidelim hemen 10 lira.
Kanka ben çok geri gidiyorum ama.
başladı.
Ya masal yürü.
Damla kalk o zaman.
Ben gelmem.
Yok, sen gel.
Hayır.
Gün uyudum.
Arkadaşlar şimdi okuldan çıktık. Saat 4:30. Marmara'ya bindiğimde saat 8'di. Yani arkadaşlar şimdi
Sana
Nida deyince
AVM'ye gidiyoruz.
inci diyen var mı?
Bana ortaokulda 5'te diyorlardı.
Geliyorlar mı? Erdallar geliyor mu?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Kanka Erdal'ı bilmiyorum daha okulda.
Erdal 3 saate anca
Erdal
Erdal niye çıkmıyor?
çıkar okuldan.
mal mı?
Mal çünkü.
Video çekiyormuş.
Video.
Ben çekerdim onu.
Video mu çekiyormuş?
Ünlü olacak herhalde.
Ben çekerdim onu.
Ne video çekiyor, ne video çekiyormuş?
Ya kanka enstrüman ya bir şeyler çalıyor herhalde.
Ha.
Yine gideceksen söyle neden yine susar hep. Ezberledim tüm yalanlar.
Sanki buna değdi senden hala önümde duvarlar tipe baktım hala yine düştüm dara.
Buna değdi senden hala.
Bu nasıl sevgililer günü şeyi nedir?
Yara. Gözüm gözüm yara.
<laughs>
Kanka okuldan çıkan geliyor yani. <clears throat> Arkadaşlar şimdi yemek aldık.
Sen Gratis'ten ne almış olabilirsin?
Kim aldı?
Ne aldın?
Tamam, yargılamıyorum. Yani kanka erkek kısmı da var ya.
Ben de diyorum yanlış yer, yanlış yer.
<clears throat> Hadi.
Tam merak etmiyorum, gösterme.
Tamam kanka ben bir şey demedim zaten.
Kanka şey yapmadım. Tamam oğlum, çıkarmana gerek.
Biz RBC'ye gidiyoruz, oraya gelirsiniz, orada oturalım.
Okey.
Niye bu kadar açıkladık ya?
Oğlum bunun vardı zaten saç pudrası.
Harbiden ha.
Sebep nedir tam olarak? Sebep.
Şurada da Zeren var.
Zeren.
Zeren.
ZRS'ye giden.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kanka şey yap buraya sansür.
Kıpkırmızı oldun kanka, şu üstündekini çıkar, ben bunu aldım ya.
Biraz kırmızı olmuş.
Evet, bayağı kırmızı.
Bu da rüzgar.
Merhaba.
Sınıfımdaki arkadaşım.
Bir önceki videoda senden bahsettik çünkü.
Evet, bir önceki videoda senden bahsettim.
Evet.
Kanka şey, Kajun'a gitmişsin tamam mı? Biz de işte Kajun hakkında konuşuyorduk, dedik lan Zeren gitti bugün.
Bizim dışarıda olduğumuz.
Ben dedim. Bunlar beni yargıladılar.
Bu dediğim şey, bu Zeren'den Kajun mükemmel bir yer.
Kajun güzel bu arada.
Kajun ben sevmiyorum.
Kajun'a git.
Bunlar bayılıyor ama kajun için bayılıp
Kanka biz bayılıyoruz.
Ha, dünyanın en güzel
bayılıp.
Biz
yemeği.
Yine Neyse, şarkı dilime dolandı.
Her gittiğim ben de öğrettim.
<clears throat>
Başka hiçbir yemeği paylaşmam ama kajunu paylaşırım.
Evet. Seninle gitmiştik.
Kanka şey, biz masalla
Biz de dedik ki.
Kanka çantam yemin ederim düşecek biraz.
keşfettik orayı.
Çok bunaldım. Çok bunaldım, çok bunaldım.
Neden dilin susar hep, ezberledim tüm yalanları sanki bana da hacktin.
Sarı ezberledim tüm yalanları sanki buna değdi. Masal nerede ya?
Hacktin.
Oraya koymuş çantasını.
Kanka rampa babam nereye?
Rampa papa. Kanka turuncu çantasını nasıl görmüyor olabilirsin Haktan?
Aa.
Parlıyor.
Niye böyle uzağa oturdular peki?
Ha, sahipleniyor onu.
Masal seni buraya yerleştirdim.
Niye? Sebep?
Şip.
Sebep. Tamam. Haktın. Haktın. Seni vloga koyabilir miyiz? Vlog.
Haktan zaten bir bloğunda görülmüş.
Şeyde.
Haktın.
Kadıköy.
Evet.
Kadıköy'de.
Hatta şey bir tane motorla geçen oyuncuya yarım saat
Evet evet o sıra.
Eren Vurdem diyeceksiniz.
Aa, saçını yedim
Eren Vurdem diyeceksiniz.
Pardon, çok özür dilerim.
Damla. Saçımda enzimlerim var.
Çok çok
Eren Vurdem diyeceksiniz.
170 lira mı?
Oha. Bu hayatta Eren Vurdem kadar aşık olduğum bir adam yok.
Rampa pam pam, rampa pam pam.
Babam.
Ellerine verdim ipleri.
Ya. Ellerine sağ. O ne lan öyle?
bubble tea.
Bubble tea mi?
Sorgulamadım.
Tea'lerin niye yukarıda?
Boyu var mıydı?
Arkadaşlar aa ha yok lan vardı.
Ay gibi.
Yok yeni açıldı bu.
Yazdığım her şeye adadım. Viyoma blesse.
Saçındaki toka olayım.
Ay gibi soğuk ve güneş gibi.
Nefesim
Arkadaşlar yemeğimizi yedik şimdi.
Ama tuvaleti çek, tuvaleti.
Tuvalete gidiyoruz yani.
Kimlerin üstüne üstüne tuttu. Olur mu?
<laughs> Tamam.
Baktım.
Kanka çantamı
Burada. Ne oluyor?
Ay.
Ne oluyor?
Kanka.
Ne var ya? Ne var Damla? Ne oluyor Damla?
Yani kanka ne yok. Ne yok. Ne yok.
Ha, koyayım mı?
Kanka şunu tut, tut bir tut.
Ha dur tamam okey.
Kanka. Kanka ama depolamamı iyice bitir tamam mı?
Basmadım bu arada.
Tamam.
Tamam. Gitti de ama gitti. Elindeki kemer. Sen de inatla taşımaya devam ediyorsun kanka.
Kanka nereye ben sokayım?
Elindeki kemer olayım. Saçındaki toka olayım.
Nefesin olup içine dolayım.
<laughs> Çok soktu.
Geç yürüdüğün yollara. On.
Elindeki kemer olayım. Saçındaki toka olayım. Nefesin olup içine dolayım.
Tırnaklarım gidiyor ya. Evet, uzamaya başladı.
Kanka senin çok hızlı uzuyor ya. Gerçi benim de öyle. Yani. Tut çantamı yere koyarsan seni gebertirim.
Görüyorsunuz Damla her işini bize yaptırıyor. Ben ünlüyüm, ben oyuncuyum diyor, tüm işini bize. Ben Damla'ya olabildi.
Yalnız bu açı kadar kötü bir açı gör.
Ben Damla hakkında size bir şeyler anlatacağım. Ben Damla'ya çok iyi davranıyorum. Niye?
Kanka bu düşmesin.
Düşmez. Ben Damla'ya çok iyi davranıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü Damla ne zaman böyle ne istesem hemen kabul ediyor, tamam mı? Mesela işte dersteyiz falan. Ben arkalarında oturuyorum. Damla'ya diyorum ki işte mesela işi var, tamam mı? İşi var ama diyorum ki kanka tarak verir misin diyorum. Hemen alıyor veriyor tarağı. Hiç böyle tereddüt etmiyor. Hani hemen yapıyor. O yüzden mesela Damla bir şey istediğinde işim var dediğimde kendimi çok kötü hissediyorum. Hemen diyorum ki, hemen veriyorum. Hemen veriyorum. Hemen veriyorum. O yüzden size bunu anlatmak istedim. İçimde kalmasın istedim. Öyle. Çağla'nın da çantası gerçekten 15 katlı. Yani neyin nerede olduğunu bulmak için 3 yıl çantaya sahip olman lazım. İkisi de mi girdi? Tek bıraktılar beni. Tek bıraktılar beni. Delireceğim. Delireceğim. Bebek odasında bir zahmet bebek oldu. Çağla Allah'ım delireceğim. Çanta çanta değil, Amazon olmadı. Şimdi hep birlikte yuvarlanacağız. Aa, abdest aldı bildiğin ya. Allah. Daralıyorum ha. <laughs> Hala yazılmıyor. Konuşamadım. 15 tane şey açtım.
Oh, bitmiyor. Bu arada telefon aşağıda görünmeyen bir yerde. O yüzden şu an
Yapmaz mısın vloguma? Sabote ediyor vloguma. Arkadaşlar bir süredir kafede oturuyoruz. Yani bir süredir dediğim kaç saat? 2 saat çok rahat. Çok rahat 2 saattir.
Masal çok rahat.
yüklemeyeceksin.
Bence yüklemeyecek miyim? Kanka yani.
Yükleyecek.
Bence de, bence de.
<laughs> Bence de.
Ne oluyor?
Abla vlog çekiyoruz ama.
Sohbetleri çok sevdim.
<laughs> Ağlayacağım.
Yeter ama yani. Biz burada aşk yaşıyoruz. Hadi. Hatta nereye çekiyorsun kanka?
Çekmiyorum. Nereden? Oku, buradan okuman lazım.
Ay balam gül balam, gecelerim keder ay balam gül balam, aşkımız orada.
Kanka ne kadar romantik. Ay.
Kim bu? Kim? <laughs>
Abi bir dakika, bir saniye beyefendi. Tipi alıyorum.
Kanka yalnız onun sesini kısarsan müzik şey ya bana.
Oh, we are so sorry.
Haktan bunun içinde var mı?
Senin benden başka bir çok şeyin var ama benim tek senin sensin.
Gözükmüyorum ki. Bugün niye böyleyiz ya?
Arkadaşlar birazdan kalkacağız.
Ama adamın cesaret ve ben onun yanında da çalışmak istiyorum.
Yaz onayladım. Kanka 2 dakikaya kalkıyor muyuz?
Evet.
O girdiği çarmıha sayarım amına koyayım ya.
Kanka saate bir bak öyle.
<laughs> Yağız AI mı?
Ha yo benim kanka.
<laughs>
Buralara hiç koyamayacağım ama senin yüzünden.
Niye? Ama bunlar mix kanka, bunlar
Telif yiyorum.
Mixlerin de şeyleri var piyasada.
gerçek şarkı değil ki. Uzaklayıp duruyoruz sonra.
Anlamıyorum.
Mix olmuyor mu? Bir şey diyeceğim Hak'tan.
Zamanında boş YouTube yapmadık, anlatabiliyor musun? Ben de Minecraft YouTuber'ıyım.
Hak'tan. Hak'tan. Hak'tan.
Ha.
Herhangi bir şarkı mı mix, remix olursa falan da böyle bilinmeyen.
Yani şey, izlenme sayısına bağlı. Eğer 1000'den fazla izleniyorsa o adamda daha önceki videoları da 1000'den fazla izleniyorsa telif atıyor. Kanıtsızlarsa telif yersin.
Evet arkadaşlar kalkan.
Videodan para kazanmam da açık olmaz.
Evet, yaklaşık 2 saattir aynısını diyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun bu arada.
Efe'nin şarkısı şey çekecek. TikTok çekecek.
<laughs>
Şimdi Cüneyt abi tamam kardeşim
Evet.
Çağla.
Çekecektiler.
Efe'nin şarkısını TikTok çekecek.
Aa, çekelim hadi.
Yes. Evet.
Arkadaşlar.
Esmer'e
Arkadaşlar çıktık şimdi. Arabaya doğru yürüyoruz da. Arabayı bulamıyoruz. Yani bu AVM birazcık tuhaf. Yani belirli çıkışları yok. Her yerde bir çıkışı var. Daha keşfedemedik tam. Ne olacak neyse. İşte. Bulacağız inşallah. Ha, yola çıktık. Tam burada bir yerdedir o zaman.
Kanka Doğutaş.
Ha, tamam gördük. Hadi bay size. Arkadaşlar şimdi ıslak hamburger yemeye geldiler.
Beğendin mi?
Beğendin mi? İlk defa yiyor. Ben de yemedim. Ben sevmiyorum. Yani denemedim ama seveceğimi düşünmemiştim.
Ben hiç beğeneceğim.
Beğendin mi? Beğendin mi?
Bir şey yok ki, köfte, ekmek, bir de salça.
Neyse.
Salçadan nefret ederim. Aa evet, Joker. Güzel ama. Islak ıslak hoşuma gitti.
Ben de limon seçiyorum. Masal.
Evet, ben onu sahiplendim değil mi?
Beğeniyor musun?
Ben de severim ki.
Ben hiç yemedim. O yüzden şey yapmayacağım ve çok tokum yani. Yemek istemiyorum. Limon içiyorum. Bye.
Biz bugün seninle hayvan gibi yedik ama.
Evet, tatlı yedik seninle ya.
Tatlı yedik, kahve içtik.
Evet.
Ben şu an hamburger yiyeceğim.
Arkadaşlar geldik şimdi. Proje yapmamız gerekiyor. Projeyi yapıp yatacağız zaten. Vlogum bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Çok öpüyorum sizi. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.